Karatay Belediyesi öncülüğünde kurulan Akıncı Park Toplu Konut Yapı Kooperatifinde kura heyecanı vardı. Pandemi dolayısıyla belediyenin sosyal medya hesaplarında canlı yayınla gerçekleştirilen kurayla 135 metrekarelik 3+1 100 daire ve 100 ila 85 metrekarelik 54 daire için toplamda 154 asil ve 154 yedek üyesi belirlendi.
759.
Karakulak Mahallesi Büyük Kumköprü Caddesi ve Sarı Camii Sokak kesişimiyle Balçelebi Caddesi ve Tinat Sokak kesişimindeki iki farklı ada ve parselden oluşan toplam 27.053 metrekarelik kentsel dönüşüm alanında yer alan projeye başvuru yapan vatandaşlar www.akincipark.karatay.bel.tr adresinden kimlik numaralarıyla kura sonuçlarını öğrenebilecek. Akıncı Park Toplu Konut Yapı Kooperatifi projesinin sorunsuz bir şekilde ilerlediğini belirten Başkan Hasan Kılıç'a, kooperatifimizle düzenli ve güvenli yapılaşmanın hızlandırılması, girişimlerin özendirilmesi ve vatandaşlarımızın çok daha ferah ve konforlu yaşam alanlarına kavuşmasına imkan sunuyoruz, dedi.